Dede merhaba.
Merhaba.
Benden önce gelmişsin köyde.
Evet.
Seni arıyorlarmış galiba muhtar olarak filan.
Evet.
Buraya kaçtığını kimse bilmiyor tabii. <laughs> Ben senden buranın tarihçesi hakkında bilgi vermeni rica ediyorum. Yani bu dükkanın açılışı veya pastanenin. Yani bir anlatır mısın?
Şimdi ben 1945'te geldim buraya ama parasız pulsuz.
45'te.
Evet.
Biraz daha sesli yapabilir miyim?
1945'te parasız pulsuz buraya geldim.
Evet.
Trabzon'a.
Evet.
Burada eniştem Halit okumuş. Ablam Sarı'yı okumuş. Bunlar da fırıncıydılar. O aynı mahallede, oturdukları mahallede.
Evet. Evet.
Bu sefer bana ortak olduğum bir şahıs vardı. Bunu Sarı ablam iyi tanıyordu. Onunla tanıştırdı beni. Ve tanıştık. Ve ertesi günde pastanenin açılışına çalışmaya başladık. Ve 100 lira da sermaye verdi bana.
Kim?
Sarıya hala, Sarıya bacım.
Bacım.
100 lira da sermaye verdi.
Vay anasını.
100 lira da ortağım koydu. O zaman bir çuval şeker 30 liraydı, 100 kilo şeker. Bir çuval un da 20 liraydı.
Dinliyorum da dede.
Bu itibarla işe başladık. Çocuklar ufağıydı. Yıldız, Ertuğrul, Memiş zaten yoktu, Beşik'teydi. İşe başladık ve bu parasıya geldik. Ama bu oturduğumuz yeri şu anda 1956'da açtık burası. Gene pastaneydi ama haraba bir şeydi.
Bu durumda bizim de epey hakkımız çıkıyor.
Tabii.
<laughs>
Tabii.
Bunu iyi ki söyledin dede yani.
Ama öyle bir pozisyon oldu ki buraya, yani orasını açtığımız zaman da liman inşaatına Hasan Saka geldi, temel attı.
Ve orada o müteahhit, bir İngiliz müteahhit vardı. Adam pastayı anlıyor tabii. Pastada geldi bana dedi ki bu şeyi alacaksın. Bu ziyafeti sana vereceğim. Yani adam başı aklıma değil ki pazarlık ettik adam başı ve 800 lira o adamdan para aldım.
Büyük para. Şunu kapatabilir miyim?
800 lira para aldım. Hemen ertesi gün Sarı ablamın 100 lirasını götürdüm geri verdim.
O zaman bizim şeyler gitmiş.
Yeter. <laughs>
Haklar bu durumda.
Ama dayı olarak alacağım ben.
24 saat
Bakıdı.
Ha o başka.
O bakıdı.
O
Ama öyle bir kötü durumlar var idi ki
Kimin?
aile, Okumuşoğlu ailesi. Çocuklar korkak. Salim büyük. Salim ölmüş. Babam da ufak, okumamış, hayata atılmış, fırıncılıkla uğraşıyorlar. Halit enişte sabahlara kadar çalışır. Gece kaldıracak. Osman da epeyce boyumuş. Gece kaldıracak. Halit enişteye yardım edecek. Fakat o bir merdiven vardı. Merdivana o kadar vurmuş, o kadar vurmuş ki baltanın doğdusu yer etmiş. Bu sefer kalkan yok.
Osman'ı kaldırmak. Osman'ı kaldırmak için.
İkisini de.
Babam yok zaten.
Var.
Var mı?
Var tabii. Kalkmazlar.
Bak bak bak. Babam da bize aynı numarayı yapardı ha. Ulan kalkmıyorsunuz. Ulan her şeyi satacağım. Filan. Hep aynı numara, hep aynı dümen.
Bu sefer Cuma günü rahmetli Halit enişte gelirdi yanıma her zaman. Cuma günü bir kahve yapardım. Bir kötü fırınım vardı. Bir kahve yapardık. Hikayeler ederdi, ederdi. Bir gün geldi dedi ki git dedi ablana söyle ki dedi ben daha çalışmam. Daha çalışmam. İşi bıraktım. Niye? Ne yatarlar kalkmazlar, kalkarlar yatarlar. Bu şeyle fena halde kızgın bir halde geldi. Yine biraz yalvardım, teselli ettim. Baktım ki etraf bozuk. Ekmeğin kilosu 10 kuruşa satılıyor, alan da az. Ekmek alan da az.
Öyle bir çileyle işte hala da devam ediyoruz. Bu sancılar hala da devam edip gidiyor yani.
Biraz daha olumlu gelişmeler var herhalde.
Var tabii.
Değil mi?
O olumlu gelişmeler de var. Yok değil.
Evet.
İnkar edilemez.
İnşallah
Allah'a şükür şimdi mesela babam öldü, geçti gitti. Gerisi yerleştiler. Yerleştiler. Ev sahibi, kap sahibi oldular. İş sahibi oldular. Hatice de öldü, geçti gitti. Babam da öldü, geçti gitti. Biz de yolcuyuz.
hep yolcuyuz da
Yani ben, sırada benim.
o işler belli olmuyor biliyorsun.
Çocuklar büyüdüler. Hala da bir farklı okula gidiyorlar.
Allah uzun ömür versin, sağlıklı dede.
Amin cümlesine, kalanlara.
Turgut dayı sen ne diyorsun bakayım? Biraz da senin fikrini alalım.
Dedemin ufak kardeşi.
Ha o ufa, en ufak. Evet.
Bir gün bir tabağın içinde taze fasulye koymuşlar.
Evet.
Vermişler eline ki kalıpçı da aşağıda. Bu fasulyeyi artık Ramazan'dı neyse yersin. Bu sefer Bahadır dedem rastlamış. Demiş ki o Bahadır, bu fasulyeyle, bir sağan fasulyeyle sabaha kadar ben nasıl aç duracağım?
Evet.
Ama işte akılsız yok.
Evet dayı, bir yerde nerede kalmıştık? Ne zaman başladın çıraklıktan? Kısaca senin de
Tercüme halini söyle.
öykünü dinleyelim.
İlkokulu bitirdim. 12 yaşında başladım işte.
Burada.
Evet.
Şimdi kaç yıl oldu?
İşte 38 sene oldu.
38 sene. Tabi bu arada emekli oldu.
Emekli oldum.
Oldu. Devam ediyoruz.
4-5 sene.
Nasıl kalitede bir malzeme, sizin değişiklik yoktur da malzemelerde var mı bir değişiklik? Eski oranla gelişme iyi olur, iyi mi yoksa
Gelişme çok.
yani iyi mi yoksa dalavereye mi kaçıyor artık herkes? Hani her şeye önce ekmeği bozdular demiş yazarın biri. Önce ekmekler bozuldu demiş. Hani burada da saf çikolata yok pralin olur, bilmem şey olur, sagra nugat olur, bilmem ne falan gibi. Yani ben fazla bilmiyorum da yani.
Ya.
Olması gerektiği için mi oldu?
Malzeme daha da gelişti. Daha çeşitleri çıktı.
Evet.
Eskiyle şimdi hiç şey olmaz ki. Bağdaşmaz. Çok çeşitler çıktı ama eski gibi çikolata yiyen daha kalmadı yani.
Orası öyle.
Ya acıktım da yemeğe yedim. Seviyorsun.
Dayı ne diyorsun bu işe sen?
Ben bir karnımı doyurayım, şimdi hiçbir şey yiyemem.
Yani aç oyun.
Aşağı yukarı.
<laughs>